Merhaba, Yay ve yükselen yay burçları. 2 Haziran tarihinde burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek. Önümüzdeki 13 gün boyunca dolunayın etkisinde olacağız hepimiz. Sizi genel olarak tabii ki hepimizden çok etkileyecek aslında. Çünkü değişken bir enerji olacak havada. Siz de bundan çok yoğun şekilde etkileneceksiniz. Oldukça aktif ve hareketli olacağınız bir döneme giriyorsunuz aslında bir taraftan da. Birçok konuda bitişler yaşayacaksınız. Zihninizde karışık olan, uzun zamandır çözüm aradığınız meseleler çözüme kavuşacak. Bazı kararlar alacaksınız. Ya da bazı olaylarla birlikte taşlar yerine oturacak. Yani anlamlandıramadığınız bazı şeyler yaşadınız belki ama bu dolunayda bazı gelişmeler olacak. Bazı şeyler göreceksiniz. Yani perde açılmış gibi olacak bir yerde. Siz her şeyi göreceksiniz. Maskeler düşecek. Bu da sizi netleştirecek aslında. Taşlar yerine oturuyor şimdi diyeceğiniz bir takım olaylar yaşayabilirsiniz. Dış görünüş olarak değişmek isteyeceğiniz bir dönem. Yani saç renginizden, saç tipinizden tutun da kılık kıyafetinize kadar belki bir tarz değişikliğine gidebilirsiniz. Komple gardırobunuzu yenileyebilirsiniz. Ya da diyete başlayabilirsiniz gibi bir takım bedensel değişiklikler de yapmak isteyeceğiniz bir dönem. Aynı zamanda sosyal çevrenizin de değişebileceği, bazı arkadaşlarınızın aniden hayatınızdan çıkabileceği bir dönem. Ki son bir aydır sanıyorum size yazıyorum. Satürn'ün son 2 yıldır size yaptığı etki özellikle arkadaş çevrenizi, özellikle yükselen yaylar için söylüyorum, oldukça etkiledi. Oldukça zorlayıcı konular yaşadınız, atlattınız. Hala devam ediyor gibi. Şimdi de geçmişten getirdiğiniz arkadaşlarınız değil, yeni hayatınıza giren insanlarla ilgili bazı problemler yaşıyor olabilirsiniz. Ama artık daha tecrübeli ve mesafelisiniz. Bu yüzden de şimdiden sonra hayatınıza girecek olan insanlara henüz öyle işte eskiden olduğu gibi hemen değer verip hemen sevmek gibi bir durumunuz söz konusu olmayabilir. Bu yüzden geçmişe nazaran biraz daha yoğurdu üfleyerek yiyen bir tarzınız vardır. Bu dolunayda da yine hem bedenen hem zihnen büyük bir değişim ve dönüşüm yaşayacağınızı düşünüyorum. Çünkü bir önceki dolunay da Akrep Burcu'ndaydı. Aslında bizi oldukça değiştirdi. Zihnimiz oldukça gelişti. Farklı bakış açıları benimsedik belki de. Bu dolunayda da artık kesin kararlar alıyoruz. Bir hedef belirliyoruz. Bu hedefe doğru ilerliyoruz. Sizi genel olarak tüm konularla alakalı olarak ilgilendirecek. Bununla birlikte gece uykusuzlukları, uykuda düzensizlik, aniden uyanma, belki kabuslar görme, bir iç huzursuzluk da yaşayabilirsiniz. Bunların hepsi dolunayın etkisinden kaynaklı ve o değişim süreci biraz bazen sancılı olabiliyor bildiğiniz gibi. Genel olarak gayet hareketli, gayet keyifli olacağınızı düşünüyorum. Sevgiler.